Değerli kardeşlerim, başa geçmeyi sevmek, meşhur olmayı sevmek, makam ve mertebeyi sevmek bir kişinin kalbinde temekkün, temekkün ettiği, et, ettiğinde onun çıkması çok zordur. Zuhri rahimullahu teala der ki: "Ma ra'ayna zuhde fi şey'in aqalla minhu fi'r ri'ase." Başa geçmeyi sevmekte zuhd, zuhdu en az şey olarak gördük. Yani insanlar mal ve mülke zuhd edebilir, zahid olabilir ama başa geçmeyi zuhd etmekte çok az insanlar vardır der. Başa geçmek ne demek kardeşler? Başa geçmek, meşhur olmak demek insanların kendisine hürmet etmeyi sevmesidir. Ve insanların kendisine boyun eğip itaat etmesini seven kişi, işte bu kişi mal, bu kişi makam ve mertebe sevgisi bu kişide vardır. Aynı şekilde Zuhri rahimullahu teala başka bir sözünde der ki: Terar racule yezhedu fil mat'ami vel meşrabi vel mal. Bir kişiyi yeme içmede ve malda zahit olduğunu görürsün. Fe izâ nuzi'ar risâlete âde aleyhâ. Ama riyase, başa geçmek, makam ve mertebe hakkında kendisiyle münazaa edildiği zaman, kendisiyle çekişildiği zaman o kişinin hemen düşman olduğunu görürsün. Her kim meşhur olmayı seviyorsa ve öne, öne geçmeyi seviyorsa Allahu Teala'ya sadık kul olmamıştır. Bişr ibn-i Haris der ki: "Mettekallaha men ahabbe şuhra." Şöhreti seven kişi Allahu Teala'dan korkma, korkmamaktadır. Başka bir sözünde yine Bişr ibn-i Haris der ki: La tec la yecidu halavetel ahireti raculun yuhibbu en ya'rifehu'n nas. İnsanların kendisini bilmesini ve meşhur olmasını seven kişi ahiretin tadını alamaz. Şüphesiz ki kardeşler, meşhur olmayı sevmek, öne geçmeyi sevmeye katkı sunan en, en büyük şeylerden bir tanesi de kişinin annesi ve babasıdır. Kişinin annesi daha çocukken okula yollaması için saçını tararken çocuğunun inşallah meşhur olursun, inşallah ünlü olursun, İnşallah insanlar arasında bilinen olursun diye o çocuğuna telkin ettiğini görürsün. Halbuki ihlaslı olmasını, Allahu Teala'nın rızasını aramasını, insanlara fayda vermesi, insanlara faydalı olmasını telkin etmediğini görürsün.
İnsanların kendisini hiç bilmeyen kişiye müjdeler olsun. Meşhur olmayan, insanların kendisinden haberdar olmayan, ancak Allahu Teala'nın kendisinden ilmiyle ve ameliyle haberdar olan kişiye müjdeler, müjdeler olsun. Ali İbni Ebi Talib rahimullahu teala radıyallahu teala anhu ve rahime der ki: Tuba li abdin nuvemeh arafehun arafen nase ve lem ya'rifhun nas. İnsanlar arasında bilinmeyen, insanlar arasında bilinmeyen, insanlar arasında bilinmeyen kişiye müjdeler olsun. Ve arafehullahu bi ridahu. İnsanlar arasında bilinmeyen ama Allah'ın Allah katında rızası ile bilinen kişiye müjdeler olsun. Ulaike masabihud duca. İşte onlar karanlık gece, gecelerde yıldızlardır. Yucla anhum kullu fitne. Bütün fitneler o kişilerden uzak olur. Bu eser İbn Ebi Şeybe'de geçiyor. Dolayısıyla kardeşim, kardeşler, kim meşhur olmayı seviyorsa, öne geçmeyi seviyorsa ve her meselede bir görüşü varsa ve her meselede konuşuyorsa, konuşuyorsa işte bu kişi fitnelere maruz kal- kalan kişidir. Fitnelere maruz kalmaya en layık olan kişidir. Hasan el Basri rahimullahu teala der ki, Hasan el Basri rahimullahu teala der ki, İnnel fitene evvele ma yeka'u fiha thelâthe. Fitneler geldiği zaman ilk bu fitnelere düşen üç kişidir. Bunları zikreden biri, zikrederken birincisi diyor ki El hatibul beligh ellezî yetekellemu inde kulli mes'ele. Hatip, hatip, beligh, fasih, beligh olan kişi ve her meselede bir görüşü olan ve her meselede konuşan kişi fitneler geldiği zaman ilk maruz olan kişidir diyor. Rahimullahu Teala. Hasan el Basri sözleri her zaman hikmet barındırmıştır. Zira Hasan el Basri rahimullahu Teala peygamberin hanımı olan Ümmü Seleme radıyallahu teala'dan süt emmiştir. Aynı şekilde Hasan el Basri der ki La yekun hazzu ahadikum minel ilmi en yekulen nasu anhu alim. Birinizin ilimden nasibi ona alim, den, alim denilmesi olmasın diyor Hasan el Basri. İlimden nasibi sadece kendisine alim deniliyor. Başka ilimden hiçbir nasibi yok. Hiçbir faydası yok ilmin ona. Biriniz böyle olmasın diyor Hasan el Basri rahimullahu teala. Hasan el Basri'nin bu sözü büyük manalar içerir.
Zira eğer kişi ilmi küçüm kişi bir mesele kendisine bir mesele sorulduğunda bilmediğinde ve ilmi küçüm ilmi küçüm, küçümsediğinde ilmi küçümsediğinde kızdığı il, il, ilmi küçümsediği an kızdığında şüphesiz ki bu kişinin niyetinde bir problem vardır. Kendisi bir mesele bilmediği an ve bundan dolayı da ilmi küçümsün, küçümsen, kendisi küçümseniyorsa ve ilmi küçümseniyorsa ve bundan dolayı da bu kişi kızıyorsa, insanlara gadap ediyorsa bilin ki bu kişide, bu kişinin niyetinde bir problem vardır. İmam-ı Şafii rahimullahu teala gibi ol. Diyor ki: "Levedittu enne hâzel ilm enne hâzel ilme yubethu beynen nâsi ve lem yunseb li minhu harf." Diyor ki rahimullahu teala İmam Şafii, isterdim ki bu bendeki olan ilim insanlar arasında yayılıp da bana bir harf dahi nispet edilmemesini isterdim diyor rahimullahu teala. Meşhur olmamak için ve öne geçmemek için selef-i salih kendilerine bir fetva sorulduğu zaman bu fetvayı başkasına ihale ediyordu. Başkasına baş, başkasına yönlendiriyordu. İbn Ebi Leyla rahimullahu teala der ki: Edrektu seb'ine min ashabi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. İzâ su'ilel mes'ele ahâleha li sahibihi hatta te'ude lil evvel. Diyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından yetmiş kişiyle karşılaştım. Kendilerine bir mesele sorulduğu zaman hepsi başkasına ihale ediyordu, başkasına yönlendiriyordu. Ta ki kendisine dönene kadar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ashabının böyle yapması, fetvayı başkasına yönlendirmesi cahil olduklarından veya bilmediklerinden dolayı değil. Bilakis eğer başkası fetva veriyorsa başkası versin, kendisi fetva vermesin diye yapıyorlardı bunu. İmam Ahmed rahimullahu teala der ki: İnni bulitu bişşuhra. Ben meşhur olmakla bela olunan, imtihan olunan kişiyim. Bundan dolayı İmam Ahmed rahimullahu teala mescide gittiği zaman ve yolda insanlar kendisini tanıdığı zaman yolunu mescide giderken yolunu değiştiriyordu ve insanların bilmediği yoldan gidiyordu. Meşhur olmaması için. Müslim'de geçen <clears throat> Ömer İbni Sa'd İbni Ebi Vakkas hadisinde Sa'd İbni Ebi Vakkas'ın oğlu Ömer rahimullahu teala e, babasına bayırda ve dağlarda olduğunu görüyor. Babası Sa'd İbni Ebi Vakkas meşhur sahabi radıyallahu teala anhu Koyunlarıyla, develeriyle bayırda ve dağlarda olduğunu görüyor. Ve babasına gidiyor. Bayıra ve dağlara gidiyor. Babasına diyor ki اَنَزَلْتَ فِي إِبِلْكَ وَغَنَمِكَ وَتَرَكْتَ النَّاسَ يَتَنَازَعُونَ. İnsanlar kendi aralarında mulk için münazaa ettiğinde sen e, develerin ve koyunların arasına gidip bayıra ve dağlara mı gidiyorsun dediğinde Sa'd ibn Ebi Vakkas radıyallahu teala anhu oğlunun göğsüne hafifçe vur, vuruyor ve diyor ki uskut, sus diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şunu dediğini duydum. İnna Allaha yuhibbul abde. Allahu Teala e, Allahu Teala'dan korkan. İnna Allaha yuhibbul abde tekiyyel ganiyyel hafi. Allahu Teala kendisinden korkan gizli zenginleri sever diyor. Çünkü Sa'd ibn Ebi Vakkas dağlarda, bayırda develeriyle, koyunlarıyla duruyor. Sonra diyor ki Allahu Teala kendisinden korkan gizli zenginleri sever. Gizli ve zengin olan kullarını sever diyor radıyallahu teala anhu. Bu hadis Müslim'de geçiyor. İbn Sirin rahimullahu teala Thabit el-Benani'ye diyor ki lem yekun yemna'uni min mucalasetikum illa mehafete'ş şuhra. İlla mehafete'ş şuhra. Diyor ki sizinle oturmamamın bir tek sebebi var. O da meşhur olmamak için sizinle oturmuyorum. Bana bu mani oluyor diyor rahimullahu teala. Eyyub-ü Sihtiyani de diyor ki zukirtu ve la uhibbu en uzkar. Meşhur oldum. Halbuki ben meşhur olmayı hiç sevmiyorum diyor rahimullahu teala. Bir gün İmam Ahmed'in amcası İmam Ahmed'in yanına geliyor ve diyor ki yebne ahi işhadel gam. Diyor ki ey, ey kardeşimin oğlu, bu hüzün, bu keder nedir? İmam Ahmed'in hüzünlü ve kederli olduğunu gördüğünde ve başını eğik olduğunu gördüğünde diyor ki bu hüzün ve bu keder nedir? Dediğinde İmam Ahmed başını kaldırıyor ve diyor ki ya am tuba limen ahmalallahu zikrahu. Ey amcacığım, kendi ismini söndür, Allahu Teala'nın ismini söndürdüğü kişiye müjdeler olsun diyor. İsmini söndürdüğü kişi, kimse kendisini tanımıyor. Kimse ismini bilmiyor. Bu kişiye müjdeler olsun diyor İmam Ahmed rahimullahu teala. Muhammed İbni Yusuf el-Asbahani kendisi bir, bir <clears throat> ekmek almaya gittiği zaman fırından hiçbir zaman bir fırından ekmek almıyordu. Bilakis Bir defa al, bir fırında ekmek aldığı zaman hiçbir zaman ikinci defa o fırından almıyordu. Niye? Diyordu ki لَعَلَّهُمْ يَعْرِفُونَنِي فَتَقَعُ لِي الْمُحَابَاتِ فَأَكُونَ مِمَّنْ يَعِيشُ بِدِينِهِ. Diyordu ki korkuyorum ki bir fırından her zaman bir fırından ekmeğimi aldığım zaman insan yiyip tanıdıktan sonra da o fırın sahibi bana nezaketen para, para almamasından veyahut da daha az para almasından korkuyorum. Böylece ben dinimi kullanmaktan, dünya için dinimi kullanmaktan korkuyorum diyor Muhammed İbni Yusuf el-Asbahani rahimullahu teala. İbni Muhayriz rahimullahu teala bir gün ipek satan bir kişinin dükkanına gidiyor. Kumaş almak için. İpek satan kişinin dükkanına girdiğinde da hazır olan bir kişi diyor ki dükkanın sahibine "Etarifu hâzâ, bunu tanıyor musun? Bu İbn Muhayriz'dir. Meşhur alim İbn Muhayriz'dir" dediğinde İbn Muhayriz İbn Muhayriz rahimullahu teala diyor ki "İnnemâ ci'nâ neşteri innemâ ci'nâ neşteri bi derahimina ve leyse bi dinina." Biz buraya paramız için almak için geldik. Dinimiz dinimiz paramızla almak için geldik. Dinimizle almak için gelmedik diyor İbn Muhayriz rahimullahu teala. İmam Ahmed rahimullahu teala de diyor ki Uhibbu en ekune bi şi'bin fi Mekke hatta la u'raf. Diyor ki Mekke'nin bir vadisinde olmak isterdim meşhur olmamak için. Kad bulitu bi meşhur olmakla imtihan olunuyorum. İnni etemennevul mevte sabahan ve mesa'a. Sabah ve akşam ölümü temenni ediyorum. Buna rağmen İmam Ahmed rahimehullah teala bu şöhret, bu meşhur olması İmam Ahmed rahimehullah teala'yı amelden, ilimden, insanlara hayır öğretmekten, diliyle cihat etmekten ve bidat ehliyle e, savaşmaktan mani olmuştur. Dememiştir aman ben kendime, kendi nefsimde severim, riyadan korkarım, onun için ilimi bırakıyorum, ameli bırakıyorum, insanlara hayır öğretmeyi bırakıyorum dememiştir. Bilakis ilime devam etmiştir. İnsanlara hayırı öğretmiştir. Diliyle cihat etmiştir ve bidat ehliyle muharabe etmiştir. Bu konuda bizim önderimiz Allah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabıdır. Onlar kalp bakımından insanların en temizi idi ve ihlas bakımından insanların en yükseği idi. Allahu Teala'nın emir emirlerini ve Resulünün emirlerini mutlak şekilde yerine getirdiler.
Kardeşlerim, makam ve mertebe talep etmek, meşhur olmak, insanlar arasında öne geçmek talep edilen, mezmum olan, talep edilen bir şey değildir ve mezmum olan bir şeydir. Kötü olan bir şeydir. Fakat bu, bu öne geçmek istemiyorum, meşhur olmak istemiyorum diye de insan kendisini zahit gibi göstermemek gerekir. Göstermemesi gerekir. İnsan kendisini zühd sahibiymiş gibi göstermemek gerekir. Veya ister ki insan kendisini ölüymüş gibi göstermemek gerekir. Maalesef özellikle tarikatçılar ve sufiler kendilerini zahitmiş gibi gösterip yapmaca zühd yapıyorlar. Yapmaca şekilde zahit oluyorlar. Yapmaca şekilde fakir oluyorlar. Yapmaca şekilde muhtaç gibi görünüyorlar. Yapmaca şekilde takva sahibi oluyorlar. Ve yapmaca şekilde başlarını öne eğiyorlar. Yavaş yavaş yürüyorlar. Hepsi yapmaca şekilde yapıyorlar. Şüphesiz ki bu İslam dininden değildir. Başını öne eğmek, yavaş yavaş yürümek, sesini böyle yapmacak şekilde kısmak, her konuştuğunda ağlamak, vaaz verdiğinde ağlamak bu İslam'dan değildir. Selef-i salihin ahlakından da değildir. Ebu Selemet ibn Abdurrahman rahimullahu teala der ki, lem yekun ashabu Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem munharifin. Allah Resulü'nün ashabı munharif değil idi. Yani günah, günah işlemiyor, yani munharif değildi, sapık değillerdi. Ve la mutemaviti ve ölü gibi de yapmıyorlardı. Ölüymüş gibi nasıl yapmak? Yani kişi ölüymüş gibi, zühd sahibiymiş gibi, sanki hiç yokmuş gibi yapmıyorlardı. وَكَانُوا يُنَاشِدُونَ الشَّعْرِ فِي مَجَالِسِهِمْ. Kendi meclislerinde eğleniyorlardı, şiir söylüyorlardı. وَيَذْكُرُونَ اَمْرَ جَاهِلِيَّتِهِمْ Ve cahiliyedeki kalan hallerini kendi aralarında konuşuyorlardı. Eğleniyorlardı. Yani cahiliyede şöyle yapıyorduk, böyle yapıyorduk diye gülüşüyorlardı. فَاِذَا اُرِيدَ أَحَدٌ مِّنْهُمْ عَلَى شَيْءٍ مِّنْ اَمْرِ دِينِهِ. Fakat din hakkında bir şey kendilerinden istediklerin istenildiği an dâret hamâlîku ayneyhi, göz kapakları dönüyordu. Keennehu mecnun, sanki deliymiş gibi göz kapakları dönüyorlardı o işi yapmak için. O işi yapmak için. Bu tarikatçıların ve tasavvufçuların e, e, başlarını ön, e, öne eğip yavaş yavaş yürüyüp sesini kıs, sanki bir zuhd sahibiymiş gibi yapacak şekilde yapmıyorlardı. Bilakis Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in ashabı kendi aralarında eğleniyordu. Kendi aralarında şiirler söylüyorlardı. Ama kendilerinden din hakkında bir şey istenildiği zaman gözleri dönüyordu o şey yapmak için. Bir gün Ömer radıyallahu teala bir gence görüyor, bir genci görüyor. Gencin kafası böyle eğilmiş. Kafasını eğdiği halde böyle yürüdüğünü görüyor gencin. Ömer radıyallahu teala anhu o genci kendisine çağırıyor ve diyor ki: Ya hâzâ irfa' ra'sek fe innel huşu'a fil kalb. Diyor ki ey sen başını kaldır. Huşu kalptedir, başta değildir diyor. Radıyallahu teala anhu. Ömer radıyallahu teala anhu'nun bir bu sözüne bakın. Bir de başını eğip, şeyhlerin yanında başlarını eğip yavaş yavaş yürüyen veyahut da arka arka yürüyen veya seslerini kısık şekilde sanki zühd sahibiymiş gibi tarikatçıların haline bakın. Nes'allahu afiyete vesselam'ı.